Evet, öldüydük. Çocuğu kaybettiydik. Çocuğu aldık geldik. Bak oğlum evladım. Orada seni bırakmıştım. Tamam mı? Arkamda artık beddua mı okudun, ne yaptım bilmiyorum. Öldüm. Yine beraberiz. Yine gidiyoruz. Biliyorum çok mutlusun ama ben değilim. Seni arkamda taşımak istemiyorum. Yürü. Bak şimdi. Nerede ne olacağını biliyorum. Tamam mı? Bak. Ölmedim ama. Kafam koptu sadece. Ölmedim ki ben. Yine öldük. Ee, salak çocuk. Bunların hepsi bir aldatmacaydı aslında. Aslında sen benim çocuğum değildin. Şşş, tamam sakin ol, sakin ol. Sol kolum kırıldı sadece. Hadi gidelim. Haydi gidelim. Ben nerede öldüydüm ya? Hadi be oğlum. Şşş, sakin. Oğlum için kazanacağım. Evet. Oğlum için kazandım. Götüme girdi ok. Götüme girdi ok. Ne oldu lan? Aa, hiç anlamadım. Bak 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 bak. Hadi hız hız. Hız. Dur dur, oradan hız alacağız tamam. Dur dur. Şşş.
Oradan, aa bak yine çocuk gitti. Kazanabilirim. Hay kazandım. Kazandım evet. Buradan evet aşağı gideceğiz. Huhu. Ha? Sen hiç böyle yerde oynadın mı çocuğum? Oynayamazsın tabii. Bak bak. Ha? Öl. Oha. Oha. Haksızlık. Bak. Öncelikle, öncelikle şöyle yapacaksın. Tamam mı? Böyle yapacaksın. Bak bir iki üç. Hop. Bak şimdi burada bizi kandırdılar daha demin. Böyle yapacakmışız. Aa, iki elim kırıldığı için su... Nasıl lan?